Hadi oğlum artık. <laughs> Easy man. Adama tutturdum da demek. Yok bak düştüm.
O zombi
Oğlum 3.5K News'u saatim var la. Hayatımın %80'i News ile geçmiş ama. Vay anasını satayım.
en iyisi adam.
Adam beni daha göremedi ha. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BestSmoke. Bugün Gökberk'le birlikte, yani Dead Casual'la birlikte Frosty'deyiz. Merhaba Gökberk.
Merhaba.
Kanki bir şey diyeyim mi? Adamları gördüm la. Biri eğim alıyor anasını satayım. Birini gördüm de diğerini görmedim.
Dikkat, adamları gördüysen sen çok iyisin.
Tabii oğlum, dünyanın en iyisi benim. Dünyanın en iyi oyuncusuyum ben. Kanka Frosty'de de adamlar var.
Ama Dead Casual'dan sonra.
Tabii oğlum yani. Dead Just diğerleri reisimiz. <laughs> Kanki şey. Şimdi ben sol taraftayım, adamlar sağ tarafta. Ben sağ tarafa gidersem ölürüm. Aha gördüm adamı. Adam kuru kırlı atlayıp atlayıp şeye bakıyor.
İki kişi dağdan inecek galiba.
Gördüm gördüm, izliyorum şu an onları.
Bak dağ evinin oradan geliyorlar.
İkisini de gördüm kanka.
Kanka sen bir mermi sıksana onlara. Onlar bir yerinde dursun, ben de arkadan tek atayım onlara.
Öyle mi diyorsun?
Nasıl?
Öyle yapıyorum. At koşuyorum şu anda, arkamdan tararlarsa ölme ihtimalim var gene. Centemim var da.
Keleş headshot'a tek dersin ha.
Ya aynen oğlum.
Gördüm ben adamları.
A47 mi AKM mi bilmiyorum ama.
AKM seçti o kanka. Ben adamı görüyorum ya şu an. Dağdan dağa çıkıyor ya. Sana gelmiyor ki adam.
Ha biri bana geliyor.
Dağda mı?
İkisi de şu an daha önümde. Kanka arkalarsın, ikisini de arkalarsın. Hiçbir mermi tutturamadım la tabancayla. Lan satayım, melee weapon almayı unutmuşum ya. Oğlum çok drop yiyor ya. Ne ya?
Var mı amına koyayım?
Kesersin onu Gökber. Bana fokuslanıyor şu an.
Öldü o, öldü.
Helalsin, tamam. Diğerinin mekanı bilmiyorum.
Diğeri nerede abi?
Aşağı ağaçlarda olabilir bak.
Takip atmadım.
Dikkat et aşağıdaki ağaçlara. Oradan bir yerden mermi yedim ben ama tam görmedim adamı. Beni arkalamaya geliyordu büyük ihtimalle de.
Hadi keşçil ye onu.
Yiyeceğim onu şimdi. <laughs> Easy man. Oğlum ne item çıktı la. Easy peasy motherfucker. Asshole.
Motoru fıç kere, motoru fıç kere.
Adamda mozelit falan var la.
Oo Bahadır, bunlar beni çıkar.
Ne?
Oğlum burada iki tane full adam var.
Harbi mi diyorsun?
Bahadır iki tane adam geliyor, bu serverdan çıkalım kanka.
Nereye geliyor? Oğlum gelsinler, bırak gelsinler.
Frosty'ye geliyorlar. Full loot'tu. Lars Backpack M4'leri falan var.
Gelsinler oğlum, keseriz işte, sal.
Ya salak orospu çocuğu, ben nasıl geleceğim? Adam beni bekliyor çıkmamı.
Gelme, bekle sen de. Çıkış at, geri gir. Bekle sen, çıkış attığını görünce onlar geleceklerdi. Oğlum ben MP7 falanım. Ağızlarına sıçarım, gelsinler yani. Yani hayırdır birader yani. Yüzyılın keşçili var burada. Ha bu sen posta mısın dedin?
Ha Kruger. Ben marketteyim.
Harbi mi diyor? Ben marketteki sensin tamam mı?
Ha.
Şu an sıkan.
Bu sıkan benim.
Tamam dur.
Ya.
Eczaneye dikkat et.
Tamam.
Ben arkaya döndüm.
Cidden sen sıkmadın mı ya?
Vallahi ben sıkmadım oğlum. Ya adam bizim burada olduğumuzu bilmiyordu büyük ihtimalle. Zombiye sıktı ama tam sol çaprazdan White House tarafı gibi geldi ama.
Aa, sen Medik'te misin? Ha tamam sen.
Evet evet.
Çıkarttık. Fazla 5 katta doğru aldım yani. Ben daha evindeydim ya.
Ben de öyle aldım ha. Apo adamı gördüm. Apo adamı gördüm.
Ben de gördüm, duvarın orada lan.
Önümde dur. Sen dur Tarık ölme.
Ah oyun ananı satayım.
Öldürdüm onu. Öldün mü sen?
Helalsin. Yok yok yaşıyorum. Oh be, can itemi bitti ama.
O adam o. Anasını satayım adı ben ilk sen sandım, adam seni kesiyor.
<laughs>
Geldim.
İyi Mossberg'i AK-30 NVG'si.
Ne çıktı?
Ben aldım. M4 yani. Şu medium armor aldım kral.
İyi ya, iyi be. Ama ben şu çantayı bir alayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi öldük falan, geri güvenli bölgeye gelelim dedik. Şimdi boss zombi kesmeyi planlıyoruz. Hani ne düştüğünü merak ediyoruz. Yani dropları ne? İşte hani kaç XP geliyor falan, onlara bakalım dedik. Yanımda Gökberk var gene. Gökberk'le birlikte gideceğiz. Kaç mermide ölüyor falan bir bakalım. Survival şeydekiyle aynı mı? Hani ISS'teki yoksa Open World News'dekiyle aynı mı? Bakalım bir kontrol edelim. Ondan sonra gidişata göre takılacağız. Bakalım neler olup bitecek biz de bilmiyoruz. Bak belki adamlar falan vardır. Ölürüz yani. Şu an hiçbir... Gökberk düştüm.
Boss zombi yakınlaş. Tamam ben tarıyorum.
Tam burada.
Sen de bak.
Bekle ben dur. Aman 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 dur. Bekle istersen ilk ben bir Mozart boşaltayım. Nice Stalker attı Gökberk.
İyi.
Gökberk Nice Stalker attı.
Kanka XP'si sende kaldı. Bari bana ver silah.
<laughs>
Bu kadar da bencil olma ya.
Allah lan.
Her şeyi aldın ama XP'si sende kaldı.
<laughs> Kanka ben dedim sana Mozberk'le ilk ben sıkayım.
Bari onu bize ver.
Taradın anasını satayım. Şu an bir mermisi kaldı Mozberk'in. Bir tane koydum öldü. <laughs> Normalde sen kesmen lazımdı oğlum.
Şerefsiz adamsın sen. Görün gör.
Ne demek kanka, bu da YouTuber şansı işte.
Videodakiler görüyor ne? Şu skarı ver götünü sikerim.
<laughs> Ne oğlum, yok hayır <laughs> git lan.
Vallahi vururum kafana.
<laughs>
Her şey sende kaldı şerefsiz.
Kanka vallahi isteyerek yapmadım lan. <laughs>
Versene oğlum.
Yok hayır.
Harbi kaza vururum.
<laughs> Ben ona o kadar mozlak çıktım, o kadar buraya geldim, FPS'im droplana droplana. <laughs> Bak videoyu açarım bak, dellendirme beni. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bu seri devam edecektir. Siz de desteklerinizle bana yardım edebilirsiniz. Bay bay.